Efendim merhabalar, son dakika gelişmeleri oluyor. O yüzden de ben sizlere son videoda demiştim ki zil bildirimlerini aktif edin. Artık hızlı gelişmeler yaşayacağız otomobil piyasasında. Bunun da sebebi yetki Cumhurbaşkanlığında, artık meclise sunup yasama, yürütme, işte uzun bir sürede bunlar yasalaşmıyor. Yetkinin tamamı Cumhurbaşkanlığı olduğu için de bir gecede resmi gazetede yayınlanıp sabahına hepimiz yepyeni kararlarla otomobil piyasasında uyanıyoruz. Bugün peki neler oldu? İşte onların tamamı Otomobil Dünyası tadıyla izleyeceksiniz. Sizlerden ricam kanala abone olarak, zil bildirim butonunu aktif ederek ve videoya mutlaka yorum yaparak bizlere destek verebilirsiniz. Hadi bakalım yeni gelişme bizlere neler söylüyor. Yeni ek vergiler geldi. Bunlar indirim mi, zam mı? Kafalar karıştı. Sabah saatlerinde herkes Twitter'da bununla uyandı. Bir taraf zam dedi, diğer taraf bunlar indirim dedi. Biz peki ne oldu? Otomobil Dünyası kanalında sizler en doğru bilgiyi hak ediyorsunuz. Bizler de sizlere sunmaya çalışacağız. Öncelikle A B D'de Cumhurbaşkanımız A B D'ye gittiği gün A B D'den ithal edilen otomobillere indirim geldiğini net bir şekilde söyleyelim. A B D'nin menşeli ürünlerde indirimler var. A B D'ye uyguladığımız gümrük vergisi yüzde altmış oranındaydı. Bu oran yüzde yirmi beşe çekildi. A B D'den aldığımız ithal otomobillerin yüzde altmıştan yüzde yirmi beşe geriledi. Oldukça net bir indirimin orada olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Aslında A B D'den bize çok otomobil gelmiyordu. Sebebi de bu yüzde altmış oranında verginin sebebi. Çünkü zaten A B D'li otomobil fiyatları yüksek. Bir de bu gümrük fiyatları yüksek olunca, yüzde altmışlar seviyesinde olunca otomobil gelmiyordu. Ama bu seviyeden sonra pazar gittikçe rekabete açık, otomobil binicisi için daha fazla seçeneklerin olduğu bir pazar haline dönüşüyor. yüzde altmıştan A B D otomobilleri yüzde yirmi beşe geriledi. Efendim en önemli konu A B D deyince elbette ki Tesla. Tesla'nın bize gelen otomobilleri A B D'den değil Belçika'dan geliyor. Yani zaten gümrük birliği vardı. Bundan dolayıdır ki Tesla bu anlamda olumlu veya olumsuz bir şekilde yansımadı. Onu net bir şekilde söyleyeyim çünkü ilk önce A B D deyince Tesla aklımıza geliyor. Tesla bundan nasıl etkilenecek? Tesla'da bize A B D'den gelmiyordu, Belçika'dan geliyordu ve bu konunun dışında kaldı Tesla. Soruların başında A B D olunca tabii A B D'den elektrikli otomobiller gelir mi? Farklı farklı markalar madem yüzde altmıştan yüzde yirmi beşe düştü.
gelir mi? A B D ile Gümrük Birliği anlaşmamız olmadığı için elektrikli otomobillerin gelmesi zor bu anlamda. Çünkü biliyorsunuz elektrikli otomobillerin ülkemize gelebilmesi için yedi bölgede yirmi servis ağı kurması gerekiyor. Böyle bir şartımız var. Gümrük Birliği yürüttüğümüz ülkeler bundan etkilenmiyor. Örneğin Avrupa Birliği. Avrupa ülkeleri, Avrupa'dan ithal ettiğimiz otomobiller bu yasadan, bu yeni yönetmelikten etkilenmiyor. Serbest ticaret anlaşması yaptığımız ülkeler de etkilenmiyor. Kore, Malezya, Mısır ve İngiltere'de serbest ticaret yaptığımız ülkeler, onlar da bu son gelişmelerden etkilenmiyor. B Y D yatırım teşviği aldığı için de ek vergilerden muaf. B Y D de kendini bu yeni düzenlemeden kurtarıyor. Zaten bu son düzenleme ve bundan önceki düzenlemelerin tamamı otomobilde hem vergiyi arttırmak ama en önemlisi gerekçe olarak sunulan yerli otomobilleri korumak. Yerli otomobillerin payı biliyorsunuz yüzde yirmilere kadar geriledi. İthal'in payı da yüzde seksenlere kadar çıktı. Böyle olunca da yerli otomobiller daha cazip hale getirilmek için ithale vergiler arttırıldı. Yerliyi de vergiler yüzde yetmiş ve yetmiş beş bandında bir önceki düzenlemede biliyorsunuz yeni düzenleme yapılmıştı. Bunların birçoğunun amacı aslında yerli otomobillerin daha fazla satılması. Rekabet vergileri arttırıp yerlilerin vergilerini düşürmekle sağlanmıyor aslında. Yerli otomobillerin de önce kendilerine bakıp gerçekten biz binicinin isteyeceği kadar donanımlı, teknolojik ve fiyat performans olarak otomobil üretiyoruz mu diye bu kendilerine de bu soruyu sormaları elbette ki gerekiyor. Nissan Qashqai'ı Birleşik Krallık'tan geldiği için fiyatı etkilenmiyor. Japonya etkilendi arkadaşlar. Japonya'dan gelen otomobillere yüzde yirmi beş ek vergi geldi. Yani kimine yaradı kimine yaramadı tarafında Japonlara maalesef yaramadı. Toyota burada etkilenecek, Honda grubu burada etkilenecek, Subaru, Lexus bunlar etkilenecek. Etkilenen modeller dedik ya, modelleri de söyleyelim. Honda Civic, Honda Jazz, Honda H R V bunlar da maalesef yukarı yönlü fiyatları artacak modeller. Toyota'da Corolla Cross, RAV dört ve Land Cruiser'da etkilenecek modeller arasında. Lexus'un modelleri ve Nissan X-Trail'da o da maalesef fiyatı artacak. Herkes Suzuki'yi soruyor. Suzuki'nin fiyatları ne olacak? Çünkü Suzuki de bir Japon otomobili ama Suzuki Türkiye'ye getirdiği otomobilleri Macaristan üzerinden getirdiği için o da etkilenmiyor. Yani ulusu değil, otomobilin üretim yeri önemli. Gümrük Birliği'nde böyle bir fark var. İşte biz de o yüzden hani Suzuki örneğinde Suzuki Japon evet etkileniyor ama Japonya'da ürettiği Macaristan'da ürettiği için buradan muaf oluyor. Efendim konunun en cafcaflı yeri Çinliler. Çinliler, bazıları Çinli otomobillere indirime gitti. Birçoğu Çinli otomobiller gümrük vergisi daha da katlandı gibi.
İkiye bölündü sosyal medya. Herkes bir şeyler söylüyor araştırmadan. Efendim Çinli otomobil markalarına yüzde elli idi gümrük vergileri biliyorsunuz. Zam mı geldi, indirim mi geldi derken araştırdık ve otomobil gazetecileri, otomobil haberleri yapan birçok kişinin ortak kanısı yüzde elli olan Çinli markalara gümrük vergisi yüzde yirmi beşe çekildi. Çin otomobilde özellikle hem marka olarak hem de ülke olarak inanılmaz bir atılım yapmıştı. Elektrikli otomobillerle Avrupalıların adeta içinden geçti. Yani Avrupalılar yüz yıldır içten yanmalı otomobilde nasıl devrim yarattılarsa Çinli otomobil markaları ve Çin ülkesi verdiği teşviklerle beraber adeta elektrikli otomobili domine etmişti. Ama gümrük vergisi tokatını yedi ve satış adetleri de markaların modelleri yerlerde sürünüyordu son aylarda. Çünkü yüzde elli artı on yani ciddi bir gümrük vergisi var. Onlar da fiyatını otomobilin yukarıya çıkarıyordu. Bu düzenlemeyle yüzde elli olan Çinli markaların Ö T V'leri de yüzde yirmi beşlere geriliyor gibi gözüküyor. Şunun altını çiziyorum. Bu uygulamalar iki ay sonra başlayacak. Yani bugün açıklandı ama bugün uygulanmayacak. iki ay sonra uygulanacak. Peki bu ne anlama geliyor? Buraya dikkat. Bu yarın satılacak otomobillerin hızlıca satışları gerçekleşsin, Ö T V'leri toplansın ve devlete vergi olarak yansısın. Yani iki ay sonra, bir ay sonra, on gün sonra, yirmi gün sonra otomobil almak istiyorsanız değil, bugün alın. iki ay sonra bakın böyle bir düzenlenme gelecek. Bu düzenlenmeden siz de faydalanın gibi bir şey anlıyoruz. Yani bir önceki düzenlenmenin otomobil satışlarına etkisi çok çok oldu. Haziran, Temmuz, Ağustos geçmiş aylarda rekor satışlar geldi. Sebebi de önden bilgilendirildi. Denildi ki Ö T V düzenlenmesi yapılacak. O zaman hane halkı da dedi ki madem böyle bir düzenleme yapılacak biz de bugün alalım otomobilimizi, yarın fark ödemeyelim. Bugün bu düzenlenmenin aslında meali şudur. Bugün otomobilinizi aldınız aldınız. Bakın iki ay sonra düzenlenme yasalaşacak. Bundan sonra da otomobile zam gelecek. Otomobillere bir an önce alın. Zam gelmeden almış olun. Devletimiz Ö T V toplasın. Siz de etkilenmeden otomobilinizi almış olun. Mealinde bir düzenleme. Efendim Çinlilerde Chery ve M G'de bu düzenlemede indirim gelebilir. Yani bu yeni düzenlemeye göre Çinli markalarda yüzde elli artı on vardı. Şimdi bu düzenlemeye göre Çinlilerde bir indirim görebiliriz. Peki gerçekten bu düzenlemeler indirim görmemiz gereken otomobillerde bugüne kadar indirimi layıkıyla gördük mü? Ve Ö T V artışı oranında da fiyat artışı mı yapıldı? İşte otomobilde kim ne kadar otomobil satıyor? Türkiye'de kim ne kadar otomobile bir ilgi var? Talep mi belirliyor? İlgi mi belirliyor?
Euro dolar kuru mu belirliyor? Bunu da sizlere soruyorum. Kesinlikle Türkiye'de otomobilin talep ve ilgi otomobil fiyatlarını belirliyor elbette ki. Elbette Ö T V tesiri var. Elbette Euro dolar kurunun tesiri var. Ama ilgi alakanın tesiri de hiç azımsanmayacak kadar çok. Burada öne çıkanlara bakarsak bu düzenlenmenin elektrikli otomobilleri çok ilgilendiren tarafları yok. Elektrikli otomobillerde yedi bölgede yirmi bayi açması gereksinimi var. Ama içten yanmalı otomobillere bu düzenlenme artı veya eksi daha fazla yarayacak veya fiyatı artacak, öyle söyleyelim. Elektrikli otomobilleri çok ilgilendirmiyor, onu söyleyelim. A B D'yi daha fazla ilgilendiriyor. Çinli grubu artı olarak daha fazla ilgilendiriyor. Detaylar açıklandıkça, önümüze düştükçe, çünkü çok fazla haber var ve onların detayları da daha bugün aslında ortaya çıkmaya başladı. Otomobil habercileri, otomobil köşe yazarları ilgili yetkili kişilerle görüşüyor ve anlık sıcak gelişmelerde bizlere düşüyor. Anlık ve sıcak gelişmeler zil bildirim butonunu açtığınız takdirde bizler sık videolarla sizleri bilgilendireceğiz. Biz bu kanalda bu haberleri yapmamızın sebebi sizlerin daha hızlı bir şekilde bilgiye ulaşması, sizleri zarara uğratmadan faydanıza haberler üretmek efendim. O yüzden mutlaka kanala abone olarak zil bildirim butonunu aktif ederseniz bizler son dakika gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.